Gençler, öncelikle hepinize merhabalar. Bugün biraz bazı şeylerle, bazı şeyler hakkında seninle konuşmak için bu yayını açtım ben. Gündem yoğun. Dünya gündemi yoğun aslında. Biraz da bazı sorular sizden çok geliyor bana. Bazı gözüme batan noktalar var. Ve neler yapmamız gerektiğine dair ufak bir sohbet videosu tadında bir şey yayınlamak istedim. Şimdi öncelikle nereden başlayalım? Bir bela var başımızda, koronavirüs denen. Bununla ilgili neler yapman gereken her şeyi zaten herkes söyledi. Yani tekrarlamak istemiyorum hiç. Hatta olabildiğince artık gündemden ne kadar da olsa e, uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü çok fazla insanı demoralize edebiliyor. Çalışmalarımı çok fazla etkiliyor. Yani size hazırlamak istediğim şeyleri hazırlarken canım sıkılmaya başlanıyor. Ama diyorum benim bunları hazırlamam lazım. Öğrencilere bunları yetiştirmem lazım. Bunları yapmam lazım. Şöyle söyleyeyim. Şu aralar sizin de moralinizin bozuk, bıkkınlık, bir sıkkınlık, bir belirsizlik halinde olduğunuzun farkındayım. Eğer ailenizde bir sağlık durumu yoksa bunu bu videodan sonra ben bırakmanı tavsiye ediyorum. Neden biliyor musun? Mesela benim şu an e, abim doktor benim. Kız arkadaşım da doktor. E, ve ben kendilerini dokuz gündür göremiyorum. Yani benimle görüşmeleri yasak. Kendileri bir sağlık çalışanı olduğu için hani bizde olabilir bak sana da geçer diye ben onları göremiyorum. Yani oradaki insanlar emek veriyorsa bizim de bir sorumluluğumuz var. Biz de emek vermeliyiz. Yani bana dedin, denilen şuydu yani. Altuğ, biz burada görevimizi yapıyoruz. Sen de görevini yap. Senin görevin bu. Öğrencilere bunları ulaştırmak. Sizin de göreviniz bunları çalışmak. Şu an alkış sesleri yükseliyor dışarıdan. Bu sağlıkçılar için olan destek moral alkışı. Hepiniz yarın doktor olmak istiyorsunuz, tıp istiyorsunuz, diş hekimliği istiyorsunuz. Anlıyorsun değil mi? Hani bahane demeyeyim ama zorlukların üzerinden gelmeniz gerekiyor. Hani ailenizde bir sağlık durumu vardır, anlarım. Hani gerçekten buna önce sağlık, ama her şey yolundaysa, normal bir düzeyde gidiyorsa bizim artık kafamıza vermemiz şart. Tamam, ben de vereceğim, sen de vereceksin. Çünkü o sınav eğer yirmi Haziran'da yapılırsa kimse bize bugün yaşadıklarımız sıkıntıları sormayacak. Ve bunların hiçbir anlamı kalmayacak orada. Ne kadar soru yaptın, kaç puan aldın, a bunu aldın, tamam sen bu bölüme yerleşiyorsun deyip gidecek. Kimse sana al sen çok sıkıntı mı çektin, al sana on puan demeyecek.
Ben her zaman şunu derim. Kafayı dağıtmanın en güzel yolu kendini bir işe vermektir. Bir şekilde bunu yapacaksınız. İkinci olay. Sınav ertelenir mi ertelenmez mi? Herkes kaos teorisi, komplo teorileri uygulayıp durdu YouTube'da. Bilemeyiz. Sen bu sınav yirmi Haziran'a saat onu çeyrek geçe olacak şekilde hazırlanmaya devam edeceksin. Ülkedeki duruma göre ertelenebilir, ertelenmeyebilir. Bu senin için bir belirsizlik değil. Ertelenirse hani bir nevi avantaj gibi oluyor, ileri atıyor. Önemli olan sağlık zaten. Hani öne alınma durumu diye bir şey yok. Yani üçüncü olay. Şu Milli Eğitim Bakanlığımızın açıkladığı, daha doğrusu açıklamadığı, şöyle bir ağzından kaçırdığı şey. Yüz yüze görünmeyen konulardan soru sorulmayacak. Şimdi ben bu açıklamanın bu kadar bir T V kanalında söylenmesini ve bu kadar hani öyle ağızdan çıkarılmasını doğru bulmuyorum. Bana göre o konular sorulacak. Bunun nedeni bu iş Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı falan değil. Bu iş YÖK Başkanlığı'na, Ö S Y M Başkanlığı'na, meb müfredatına hepsinin bir uyumu içine bağlı. Yani bir sürü insan var arada. Bir insan gelip ona hemen iki günde karar veremez. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce mezun öğrenci var. Bir yanda da binlerce, yüz binlerce, yani milyonlarca da başka öğrenci var. Şu an lisede okuyanlar. Ben sorulacağının taraftarıyım. Okullarda bir şekilde bunu telafi ederler. Ama ben sorulacağını zannediyorum. Ha diyelim sorulmadı. Ya da sorulmayacağı söylendi. Bunun kaybı çok fazla değil. Kimya adına yok gibi bir şey. Yani iki senedir gelen müfredat, iki senedir gelen sorulara baktığımızda A Y T'de bir kayıp yok. Yani adamlar zaten şu güne kadar ne işlendiyse onu sorular. Ondan sonrakileri sormadılar. Hani bu organik kimyanın eldelerini sormadılar. Ha, sorabilirler mi? Evet. Sormazlarsa, sormuyoruz derlerse zaten organiğin hepsi var gibi bir şey. yüzde sekseni bitmiş oluyor. yüzde yirmilik bir kısım var yani. Fizikte de aynı şey. En fazla üç konu ya da iki konu falan çıkacak. O konuları da ben toplamda bir saat falan anlatmışımdır yani. Yani bilsen ne olur, bilmesen ne olur. Yani bilsen ne olur derken hani bir saat iki saat çalışacaksın. Yani bunun için kısacası günlerce araştırma yapmana, müfredatı in-, incik cıncık etmene, abi herkes o kadar fazla bunun hakkında konuştu ki artık kusacaktım ya. Ya tamam, sormayacaklarsa sormayacaklar, soracaklarsa soracaklar. Bir adam gibi bir açıklama gelsin. Ondan sonra nedir ne değildir bir bakalım. Herkes içerik üretir gibi işte çıkmayacak artık bunlar çıkacak. Ama nereden bu kadar kesinlikle konuşulabiliyor? Ben bunu anlayamadım.
Sonra arkada millet bir sürü analiz kasıyor. İşte nasıl sorulmaz ya abi, bunlarla vakit kaybetmeyin ya. Ya rica ediyorum, çıkar ya da çıkmaz. Bilemeyiz. Ama ben sorulacağını zannediyorum. Hani okullarda yüz yüze görülmedi diye yani şimdi birbirimizi kandırmayalım. Hep kim, ben kimsenin pek okulda ders dinlediğini zannetmiyorum. Ha, gider adamlar oraya online eğitimde koyar bir integral dersi. İntegral de sorar, organik kimya da sorar. Fizikten onu da sorar, bunu da sorar. Ha, bana göre yapacağın şey o konuları açıklama gelene kadar bırak. Şimdilik bir bırak. Çok zor konular değil ki. Ya bir hafta bir konu yani. Bir haftalık bir şey var orada. Ama bunun için bir hafta insanlar analiz kasıyor. Tanımadığım garip garip bloggerlar falan çıkmayacak konular bunlar diye insanları yanlış yönlendiriyor. Bak sinirlendim yani. Diğer bir konu. Ee, fizikten neler yapacağız? Ben size dalga mekaniği anlatacağım. Dokümanı hazır. Basit harmonik hareketin diğer kısmını atacağım. Yay var yani böyle T bölü dört, T bölü iki, V max falan. Onu anlatacağım. Dalga mekaniğinden kesin soru gelecek ve çok kolay konu. Çok rahat halledeceğiz. Bir, bir ya da bir buçuk saat alır. Bir de çembersel harekette kalan bir kısım var. Düşey düzlemde, düşey virajlar, yatay virajlar vesaire tepki kuvvetleriyle alakalı. Ben onları yazdım. Toplamda sana yarın yirmi beş sayfalık bir doküman anlatacağım ve muhtemelen çarşamba, perşembe de buraya yükleyeceğim. Onlar bitsin. Hmm, kuvvet, moment, tork, denge. Ben bu konudan soru beklemiyorum. Sorulsa da bile çok kolay geleceğini zannediyorum. Soru bankalarında çok aşmış sorular olduğu için gözünüzü çok korkutan bir konu. Önceliğimi asıl konulara vereceğim. O konuyu anlatamasam bile. Bak kuvvet, moment, bak benim önceliğim olmayan konuları söyleyeyim. Kuvvet, moment, tork, denge. Neden? Soru beklemiyorum veya zor beklemiyorum. Atışlar aynı şekilde ya soru beklemiyorum ya da çok kolay bekliyorum. Ya geçen sene sorduğu soru çok basitti ve muhtemelen de gene basit gelecek. Ha, bunu nasıl biliyorsunuz hocam demeyin, biliyorum. Hani ama bu konuları ben fizik tarama sorularında yer vereceğim. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, muhtemelen fizik tarama soruları üç yüz sorudan fazla olacak. Konu konu ayırıp gidiyorum ben onları. Birinci konudan başladım. Son konuya kadar sekizer soru, on ikişer sonu, soru koyuyorum. Mesela ısı sıcaklık genleşme on iki soru koydum. Sıvı basıncı, gaz basıncı, katı basıncı on iki soru koydum. Böyle böyle gidiyorum ve ortaya üç yüzden fazla soru çıkacak. Fazlasıyla iş yapacağız. Ha, mesela oraya atışlar konusunu koyacağım. Mesela oradan yirmi dört soru koyacağım. Niye? Konuyu anlatmadığım için. Kuvvet, moment, tork dengeden mesela yirmi yirmi dört tane koyacağım. E zaten aslında orada bir konuyu konuşacağız. Elektrik akımı. Gençler, elektrik akımı hakkında şunu söyleyeyim sana. Müfredatta yazan şu. Basit devre analizi yapılır.
Tek yazan kazanım bu. Basit devre analizi yapılır. Basit devre soracak sana. Karma karışık devreler sormayacak. Anlatabilirsem anlatacağım. Anlatamazsam tarama sorularına fazlasıyla yer verip konu anlatır gibi halledeceğim. Merak etme, seni buradan öyle çok eksikle göndereceğimi düşünme. Zaten çok fazla da şey bitirdik bence. Bayağı iş bitirdik. Tamam. Hani bu konuda sürekli mesaj atmanıza gerek yok. Ben çalışıyorum. Sen de çalışacaksın ve bu iş böyle bitecek. Ay, ne konuştum ya. Başka. Başka bir şey yok sanırım ya. Dediğim gibi sen üstüne düşen görevi yapıyorsun. Ben üstüme düşen görevi yapıyorum. İkimiz de yapıyoruz. Senin görevin ders çalışmak. Benim görevim sana bunları sunmak. Dışarıdaki insanların görevi ise o hastalarla ilgilenmek. Hiçbirimizin şikayet etmeye, belirsizlik içinde durmaya hakkı yok. Bu haksızlığı ne bana yap ne kendine yap. Tamam. Görüşmek üzere.